Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 167. Bölüm Fragman Analiz. Hızır hain saldırıdan sonra Alparslan tarafından hastaneye kaldırılınca canı ile cebelleşir. Bu sırada Hızır'ın vurulduğunu duyan Ceylan ise ne yapacağını bilemez. Tabi Hızır'ın vurulmasından fırsat bulan düşmanları üstüne gelmeye başlarken aile ise Hızır'ın intikamını almak ve onun bir an önce iyileşmesi için uğraşırlarken düşmanlarını da temizlemeye başlarlar. Tabi Alparslan da bu olayı araştırırken uzak durulması söylenince sinirlenerek harekete geçer ve bütün aile Hızır'ın intikamını alabilmek için etrafındakilerle ittifak kurarak güçlenip daha çabuk sonuca ulaşmak ve bu hain saldırının arka planındaki beyni öğrenmek isterler. Tabi bunu öğrenmeleri sandıkları kadar kolay olmayacak. Araştırıldıklarını öğrenince ailenin üstüne de adam göndererek onların dişini bitirmek istemektedirler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 167.